Arkadaşlar merhaba. 20 Mayıs Salı ABD Horseshoe Indianapolis'teyiz. 8 koşuluk bir program var. 21.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Lucky's Joy Luis Contreras'la start alacak. Önceki startında bir ikincilik elde etmiş 1200 kumda. 3 numaralı Dossier Evan Roman'la start alıyor. O da son 3 startında 1100 ve 1200 metre kum pistte eşdeğer koşularda burun farkıyla ve altı boy farklarla ikincilikleri olan bir isim. 7 numaralı Mr. Negativity Joseph Ramos'la start alacak. O da son startında bir dördüncülük elde etmiş. 5 numaralı Good Sugar'da eklenebilir bu ayakta Alberto Burgos'la. İkinci koşu satış koşusu 3 yukarı dışı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 15 binlik bir satış koşusu, 18.500 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Shaggy Kitty ile başlayacağız. Önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla 1200 kumda 1.11.08'de kazanıyor. Son startında da bir handikap koşuda 3. oluyor ancak proteste sonucu ikinciliğe terfi ettirilen bir isim. 4 numaralı Peter's Dream son starttaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.05.67 ile Alberto Burgos'ta kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. 3 numaralı Sweet Saint 1000 metre kum pistteki kariyerin ilk startını bir boydan biraz fazla bir farkla 1.00.26 ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Chill Me With Prayer Fernando de la Cruz'da ilave edilebilir bu ayakta. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı maiden satış koşusu 1100 kumda 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 15 binlik bir maiden satış koşusu, 18.500 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı All Kinds of Trouble Rodney Prescott'la start alıyor. Kariyerinin tek startında bir ikincilik elde etmiş. Aynı koşuda ve önceki startında 1200 kumda üçüncülükleri olan 3 numaralı Instinctually Evan Roman'la start alıyor. 5 numaralı Song of the Veil, o da aynı koşuda dördüncü olan bir isim. Kariyer, bu koşuda kozlarını yeniden paylaşacaklar. 10 numaralı Mi Sargento da aynı koşuda önceki startında jokeyini düşürüyor. İlave edebileceğiniz son isim Joseph Romero ile. Dördüncü koşu kapattığımız ayak bir maiden koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1650 kumda start alacak. Koşu 38.500'lük bir maiden koşu. 6 numaralı Cake'le başlayacağız. Önceki startındaki üçüncülüğü baş farkıyla 1100 metre kum pistte bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda. 3 numaralı Ready to Size Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. Son iki startında favori çıkmış. 5. ve 4. olmuş bir isim. 5 numaralı Umbrella Hero yetişildikten sonraki ilk startına çıkıyor. İki önceki startına yarım boy farklı bir ikinciliği var 1600 kumda. 2 numaralı Bit of Justice Brittany Troxell'e start alacak olan bir isim.
Ki daha sonra 4 numaralı Big Lee Huge Hana Lia ile önceki startında bir ikinciliği var. 1600 çim pistten kuma alınan koşuda. 7 numaralı Hitch Trailblazer Arcelio Flaco ile start alacak olan bir isim ve yazmadığımız tek bir isim kaldı. O da 1 numaralı Hot Black Coffee Jose Riquelme ile bu koşuda 6-3-5-2 4-7-1 sıralamasıyla kapatmakta fayda var. Beşinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1700 çimde 1 numaralı, 2 numaralı Gana Getcha Getcha ve 7 numaralı Abra Abra Eküri. Biz de bu ekürilere şans vereceğiz bu koşuda. Koşu yine 38.500'lük bir maiden koşu. 7 numaralı Abra Abra ile eküri olan 2 numaralı Gana Getcha Getcha Hana Elia ile start alacak. Son startında bir ikinciliği var. Buradaki rakibi Cadafi yarın önünde. Bu grupta meydandan çıkmaya en yakın isim bana göre. Altıncı koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı koşu. 38.000 dolarlık bir şartlı koşu. Burada da 7 numaralı Hadley Max'le başlayacağız. Son 5 startının 3'ünü kazanan bir isim. Bunlar 1100 kumdaki satış koşusu 1.05.05, 1200'de de 1.11.06, 1.10.41 derecelerle son startta da favori olduğu koşuda bir ikinciliği var. 1 numaralı Devil's Got to Go son startında ve iki önceki startında üçüncülükler elde etmiş. 1700 tapeta, 1600 kumda 8 ve 5000'lik satış koşularında Evan Roman'la start alıyor. Bugün 2 numaralı Looking for Glory son starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1670 çim pistten kuma alınan 1.4.61 ile kazanmış. 5 numaralı Face the Future Fernando de la Cruz'la start alacak olan bir isim. 8 numaralı Chisel Luis Contreras'la, 3 numaralı Concentration Marcelo Pedroza Jr.'la bu koşuda şans verdiğim öncelikli isimler. 4 ve 6'yı da yazıp bu ayağı da kapatabilirsiniz. 4 numaralı Chicory Blaze son starttaki favori olduğu maiden koşuyu 9.5 boy farkla 1600 kumda 1.42.55 ile Rodney Prescott'la kazanmış. Yine aynı jokeyle start alıyor ve 6 numaralı Match Hits Samuel Bermudez, o da favori olduğu son startındaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.06.12 ile kazanan bir isim. 7. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir sprint koşu, şartlı koşu, dişilere mahsus koşu, 46.240 dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 8 numarada Dala ile başlayacağız. Önceki startındaki maiden koşu, 3 grup bir maiden koşuyu 1200 tapeta'da 1.11.71 ile 2.5 boy farkla kazanmış. 3 numaralı Miss Bodagios Declan Cannon'la start alıyor. O da iki önceki starttaki handikap koşuyu favori oldu. İngiltere Southwell Hipodromu'nda 1200 tapeta'da 1.13.03'te kazanıyor. Son iki startında da üçüncülükleri var. Favori oldu. Amerika'daki iki startında 1000 metre çim pistte önceki starttaki üçüncülüğü yarım boy farkla.
9 numaralı Best Cupcake'de Jamie Torres'le start alacak. Nispeten 2 tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bütçeniz müsaitse 11 numaralı Classic Clary Mitchell Murrill ile yazılabilir. Önceki starttaki satış koşusunu 1600 şimdi 1.38.81 ile yaklaşık 3 boy farkla kazanan bir isim. Geldik son koşuya. Bir maiden satış koşusu yine 1500 şimdi 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 32 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden satış koşusu. 32 binlik satış koşusu 35.360 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Cameo Rose'la başlayacağız. Üst grup koşulardan koşuya geliyor. Vincent Chamberlain'la start alacak. Demon Draft Kid yavrusu 8 numaralı Perfect Snow Evan Roman'la start alır. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Adam Beşiktaş'la start alacak olan 10 numaralı Starship Aries'de koşuda şans verdiğim diğer bir isim son olarak 5 numaralı Yami Yami Bella Andreas Kalea ile yazılabilir bu ayakta. Bu ayakta bir de 13 ve 16 koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler bu 13 numaralı Argentinidad ve 16 numaralı Carn Hill dikkat edilmesi gereken isimler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı ganyan İK 21.10'da start alıyor. 6 numaralı Lucky Joy, 3 numaralı Dossier, 7 numaralı Mr. Negativity ve 5 numaralı Good Sugar. İkinci koşu 6 numaralı Shaggy Kitty, 4 numaralı Peter's Dream, 3 numaralı Sweet Saint, 1 numaralı Shield Me With Prayer. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.12'de start alacak. 2 numaralı All Kinds of Trouble, 3 numaralı Instinctually, 5 numaralı Song of the Whale, 6 numaralı Miss Sargento. Dördüncü koşu 6 numaralı Kek, 3 numaralı Ready to Size, 5 numaralı Umbrella Hero, 2 numaralı Bit of Justice, 4 numaralı Big Lay Huge, 7 numaralı Hitch Trailblazer ve 1 numaralı Hot Black Coffee sıralamasıyla kapattığımız ayak. Beşinci koşuda 7 numaralı Abra Abra Nekürisi, 2 numaralı Gana Getcha Getcha tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşuda kapattığımız ayak 7 numaralı Hadley Max, 1 numaralı Devil's Got to Go, 2 numaralı Looking for Glory, 5 numaralı Face the Future, 8 numaralı Chisel, 3 numaralı Concentration yazmadığımız diğer iki isim 4 numaralı Chicory Blaze ve 6 numaralı Match Needs. 7. koşu 8 numaralı Dala, 3 numaralı Miss Bodacious, 9 numaralı Best Cupcake, 11 numaralı Classic Clary. Son koşuda da 6 numaralı Cameo Rose, 8 numaralı Perfect Snow, 10 numaralı Starship Arises, 5 numaralı Yummy Yummy Bella koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar ve mutlu bir hafta başlangıcı diliyorum.